Herkese selam dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi ons altın dolar paritesi önümde açık. Buradaki dönüş formasyonuna istinaden zaten burada bir tane düşen filama formasyonu oluşmuştu. Bu formasyonda zaten görmüş olduğunuz gibi kırıldı. Buradaki bugün 20 Ekim'de sabah saat 9'da kırıldı. Bu kırılımla birlikte fiyatın aşağı yönlü gelmesini bekliyorum. Ta ki 0.618 veya 0.614'e kadar. Yani 3689 dolara kadar ons altında bir geri çekilme bekliyorum. Tabii ki bu süreç içerisinde ufak tefek düzeltmeler, ufak tefek yükselişler yaşayabiliriz. Ancak ons altında şu an için fiyatlama aşağı yönlü devam etmesini kendisine bekliyorum. Zaten Balansiyum'a göre de satın bölgesinde, aşırı satım bölgesinden satım bölgesine geçmiş durumda. Tarihsel olarak da yani Tradius'a göre de zaten 24 Ekim'den itibaren yani şuradaki kırılımla birlikte zaten 4 saatlik grafikte yeniden bir ayı piyasasına girmiş olarak gözüküyor dostlar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.